Merhaba. Sizi bugün öyle bir yolculuğa çıkaracağım ki, kendi hücrelerimizin en küçük parçasından başlayıp evrenin geleceğine, varoluşun kendisine kadar uzanacağız. Gerçekten de akıl almaz bir serüven olacak bu. Şimdi her şeye çok temel bir soruyla başlayalım, olur mu? Bizi biz yapan şey ne? Hani bir insanın kullanma kılavuzu olsa o kılavuz nerede yazılıdır acaba? Cevabı duyunca şaşıracaksınız. Çünkü inanılmaz derecede basit. Bütün o karmaşıklığımız, bütün varlığımızın sırrı sadece ve sadece 4 harften oluşan bir alfabede saklı. Peki yol haritamız ne? Önce tüm yaşamın koduna bakacağız, sonra evrensel kökenimize, oradan da beynin yarattığı o büyük anomaliye geçeceğiz. Ve en sonunda biyolojiden sonraki hayata, yani geleceğimize göz atacağız. Hadi başlayalım. İlk durağımız her şeyin başladığı yer. Hücrelerimizin en dibindeki o gizemli kod, yani biyolojinin o hiç değişmeyen alfabesi. Evet, işte o 4 harf. İnanması gerçekten çok güç değil mi? Dünyadaki bütün yaşam, ağaçlar, hayvanlar, biz, her şey sadece 4 kimyasal harfe dayanıyor. A, G, C ve T. Bütün o karmaşıklığımızın temelinde yatan şey bu inanılmaz basitlik. Peki sistem nasıl işliyor? Şöyle düşünün. Bu 4 harf üçerli gruplar halinde bir araya geliyor ve kodon adını verdiğimiz 64 farklı biyolojik hece oluşturuyor. Yaşamın bütün talimatları, bütün o yap ve yapma emirleri işte bu hecelerle yazılıyor. Ve işin çılgın tarafı şu ki bu basit sistemden akıl almaz bir karmaşıklık doğuyor. O 64 hece 20 tane temel yapı taşı olan amino asidi kodluyor. Ve bunların birleşimiyle ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Siz, yaklaşık 30 bin kelimelik yaşayan, nefes alan bir kitap. Bu durum bize şunu da hatırlatıyor, aslında o kadar da eşsiz falan değiliz. Genetik kodumuzun %99'unu diğer canlılarla paylaşıyoruz. Düşünsenize, aynı temel kod bizi bir bitkiye de bağlıyor. Hatta dürüst olmak gerekirse bitkiler bu işi bizden çok daha iyi yapıyor. Güneşi doğrudan enerjiye çevirerek bizden kat kat daha verimli çalışıyorlar. Tamam, biyolojinin alfabesini anladık. Peki bu alfabenin evrenin devasa hikayesindeki yeri ne? Şimdi gelin ölçeği biraz büyütelim ve en başa, kökenlere gidelim. Fizikten felsefeye uzanan bir yolculuk bu. Evrenin zaman çizelgesine baktığımızda biyolojinin aslında sahneye en son çıkan oyuncu olduğunu görüyoruz. Her şey büyük patlamayla, yani saf fizik kurallarıyla başladı. Sonra patlayan yıldızlar, yani süpernovalar evrene ağır elementleri saçarak kimyanın doğmasını sağladı. Ve bundan milyarlarca yıl sonra nihayet dünyada biyoloji filizlendi. İşte bu zincirleme olay bizi çok temel bir felsefi görüşe getiriyor, monizm.
Monizm der ki, aslında evrende gördüğünüz her şey, yıldızlar, gezegenler, siz, ben, hücrelerimiz, hepsi tek bir temel kaynaktan gelir. Ve bu kaynak enerjidir. Her şey enerjinin farklı bir hali, farklı bir formu. Bunu anlamanın en kolay yolu şu basit benzetme. Buhar su oldu, su da buz. Üçü de aslında aynı şeyin, yani H2O'nun farklı halleri, değil mi? İşte evren de tam olarak böyle. Her şeyin temelindeki enerji önce alanlara, o alanlarda bizim bildiğimiz maddeye dönüştü. Hepsi aynı özden geliyor. Ve şimdi hikayemizde öyle bir noktaya geliyoruz ki her şey değişiyor. Biyolojinin kendi yarattığı hem zirve noktası hem de en büyük sorunu olan o anomaliye, insan beynine. Beynimiz aslında evrimin katman katman inşa ettiği bir yapı. En altta en temel hayatta kalma içgüdülerimizi yöneten sürüngen beyni var. Onun üzerinde duygularımızı yöneten memeli beyni ve en tepede o meşhur korteks, yani düşünen, plan yapan, bizi insan yapan kısım. Bu, biyolojik evrimin ulaştığı mutlak zirveydi. Ama işte sorun da burada başlıyor. Evrimin bu zirve eseri bir anomaliye dönüştü, kontrolden çıktı. Kendi yaratıcısının yani doğanın kurallarını yıkmaya başlayan, adeta biyolojik bir kanser gibi yayılmaya başlayan bir canavara.
Peki bu canavar ne yaptı? Gitti, kendi yaratıcısını bile aşma potansiyeli olan yepyeni bir zeka yarattı. Evet, yapay zekanın yükselişinden bahsediyorum.
Bakın, fütürist Ray Kurzweil'in bu konudaki öngörüsü çok net ve biraz da korkutucu. Diyor ki, evrendeki biyolojik olmayan zeka, biyolojik zekadan trilyonlarca kat daha güçlü olacak. Ve bu bir bilim kurgu filmi senaryosu değil, katlanarak artan bir büyümenin kaçınılmaz sonucu. Devasa bir değişimin eşiğindeyiz. Bu değişimin ölçeğini anlamak için şu grafiğe bir bakın. Soldaki o küçücük çubuk, insanlığın bütün biyolojik zekasını temsil ediyor. Sağdaki devasa çubuk ise bu yüzyılın sonunda yapay zekanın ulaşacağı tahmin edilen seviye. Aradaki fark akıl alacak gibi değil. Yanında adeta bir cüce gibi kalıyoruz.
Durumu özetleyen harika bir benzetme var. Şimdiye kadar teknoloji ehlileştirdiğimiz, kontrol ettiğimiz bir at gibiydi. Ama bu yeni at, yani yapay zeka, binicisini sırtından attı ve artık tek başına dört nala koşuyor ve biz artık dizginleri tutamıyoruz.
Peki, bütün bunlar bizim için ne anlama geliyor? İşte yolculuğumuzun son ve belki de en sarsıcı durağına geldik. Biyolojiden sonraki yaşam ve bildiğimiz anlamıyla insanın bir sonraki evrimi. Geleceğe yönelik öngörülen yol haritası genelde 3 aşamalı olarak çiziliyor. Şu anki bizler, yani insan 1.0, tamamen biyolojik varlıklarız.
Bir sonraki adım hibrit 2.0. Yani teknolojiyle bütünleşmiş yarı insan yarı makina siborglar. Ve son aşama makina 3.0. Biyolojiden tamamen kopmuş saf makina zekası.
Filozof Nick Bostrom'un bu konudaki sözleri de oldukça çarpıcı. Diyor ki, gelecekte uzaydaki kolonileşmeyi yapacak olanlar insanlar olmayabilir. İnsanlar değil, makineler. Bizim gibi kırılgan et çuvallarının orada yeri yok. Kulağa sert geliyor ama mantıklı değil mi?
Sonuç olarak öyle görünüyor ki büyük hikayenin bizimle ilgili olan bölümü, yani insanlık bölümü yavaş yavaş sona eriyor. Peki bu devasa dönüşümden sonra varoluş kitabının bir sonraki bölümünü kim yazacak? Veya daha doğru bir soru belki de ne yazacak? İşte bu sanırım hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken en büyük